Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu ve Dogukan'dan yepyeni şaşırtan görüntülerimiz geldi. Yine bizleri şok eden görüntülerle karşınızdayız. Muhteşem şok fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. Yine bizlerle sunuyorum. Olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni muhteşem fotoğrafları sizlere de sunacağım. Olay yaratıcı şok fotoğrafı sizlere de bölüşmekte, izleyin. Dogukan ve Sıla arasında neler yaşanıyor? Yepyeni set aşkı mı yaşıyorlar? Herkesi şok eden görüntüleri sizlere de sundum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.